Ondan sonra abicim.
Ondan öncesi yok ki zaten abicim. Muhabbet daha yeni başlamaya çalışılıyor.
Oğlum ben çok doluyum. Benim için evveliyatı yok. Benim için artık hep ondan sonrası var. Ondan sonra Nuh tufanı. Ondan sonra tufan. Lan garson, şu biralarımızı taze.
Buyur abi. Baş.
Hadi bak. Evet, nerede kalmıştık abicim?
Ya ondan sonradan başka bir laf etmedin ki zaten. Ah!
Lan! Lan! Kim lan benim namuslu saf karıma şöyle böyle diyor lan? Ha?
Lan ben bir şey demedim. Uslu ol bak. Arkadaşız.
Müdür dedi ama lan. Benim melekler kadar saf, pırıl pırıl o beyazı karıma, ondan sonra ağzı var dili şşt, karıma laf konuşuyor. Ben onu müdürün makamına koyarım yumruğumu lan. Benim karıma dil uzatmaya utanmıyor mu lan?
Abicim sakin ol. Bak yakışıyor mu?
Yakışmıyor lan, koskoca müdüre yakışır. Lan garson! Bira getir garson, rakı getir garson, işte Charleston.
Buyurun efendim biranız.
Sağ ol. Garson, çabuk bana müdürü çağır, döveceğim.
Efendim elinize dilinize hakim olun öyle yani.
Sen bana nasıl devletin memuruna el kaldırıyorsun? Sen ne bakıyorsun lan? He?
Oh.
Devletin memuruna nereye el kaldırıyorsun? Sen, ben de sana şimdi bir şey kaldırayım da görsen. Çünkü bu bir intihar girişimidir. Müdür çağırın yoksa...
Ne yapıyorsun Asım, delirdin mi?
Herif silahlı efendim.
Biliyorum. Üstelik polis ve elindeki de beylik tabancası.
Tamam, bu beylik tabancası bende beyim, benim dediğim yapın. Çabuk bana müdürü çağır, yoksa sıkarım.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Boşu boşuna uğraşma. Müdür arayacağız.
Engel olamıyoruz müdürüm. Kafasına sıkacakmış.
Size çok alınmış müdürüm.
Asım, Asımcığım, memurum.
Benim memurum, mamur değilim, sarhoşum, sinirliyim.
Asımcığım hadi bırak şu silahı da eve gidelim.
Yok ya müdür, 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 müdür.
Evet benim.
Memur, memur mudur, mudur lan? Ne dersen yaparız. Nöbet tut dersin tutarız. Operasyon yap dersin yaparız. Daktilo yaz dersin daktilolarız. Para yok, hiçbir şey yok. Bir de karıma dil uzatırsın ha.
Estağfurullah.
Estağfurullah'sın. Karım gelsin ona da estağfurullah. Medya gelsin ona da estağfurullah. Yoksa sıkarım.
Aa, sıkarsın ama Asım.
Sıkarım. Hiç şakam yok. Alkollüyüm ben, mazeretim var, asabiyim, medya gelsin.
Yapma Asım'ım. Niye böyle yapıyorsun? Bak tamam affettim. Bir daha seninle kavga etmeyeceğim.
Etme. Sen karışma lan, ne karışıyorsun?
Yapma.
Sen ne bakıyorsun lan? He? Aile arasına girilir. Ne bakıyorsun? Affedersin sana yanlışlıkla vur. Karıcığım beni çok sev.
Vallahi çok seveceğim.
Aferin. Müdür karımdan özür dilesin. Ne bakıyorsun lan? He?
Affedersiniz hanımefendi. Ben sizin şahsınıza bir şey demedim ama Asım alınganlık yaptı. Özür dilerim.
Çok rica ederim. Oldu mu Asım?
Olmadı. Bir de öpüşüp barışın. Yok yok sakın öpüşüp öpüşmeyin. Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ulan kim çekiyor lan beni altından sandalyeyi? Ha? Lan medya, maaşlarımız az geliyor. Başbakanı çağırın benden özür dilesin.
Tamam abi, çekiyoruz, ileteceğiz işte.
Hadi artık Asım. Bak istediğin oldu. Hadi bırak silahı elinden, çekelim gidelim.
Yok, çok doluyum. Ana doluyum. Anadolu'nun her karışında çalıştım. Herife bak, yılbaşı hindisi gibi lan. <laughs> Bak, bak, Anadolu'da süründüm hindi. Çünkü orada ben talim terbiye gördüm. Hep o matematikçinin yüzü. Çağırın lan o matematikçiyi.
Aa, 117 Asım Çelik. Ne yapıyorsun yavrum?
İntihar ediyorum hocam. Hep senin yüzünden. Sen bana matematiği sevdirseydin ben o zaman çok başarılı olurdum. Olamadım, çaktım, özür dilerim.
Özür dilerim yavrum. Oldu mu? Hadi bırak şu silahı be. Hadi.
Olmadı, olmaz. Sezai Karagöl'le hadisi gelsin, o benden özür dilesin.
Peki o kim ya?
Polis olmadan evvel ticaret yapmış. Ortağı buna kazık atıp batırmış.
Evet, gelsin çabuk.
Şunun üstüne su sıkın be, ayılsın.
Hayır, hayır, hayır. Su değil, biraz sıkın, biraz sıkın. Oh, oh ne güzel, ne güzel. Oh, üç gündür su akmıyor. Şampuan gelsin, yoksa sıkarım.
Oh!
Ulan ne bela çıktı bu herif be. Ha geldin mi?
Benim müdür bey Sezai. Asım eski ortağım, canım, ciğerim. Sana kazık atmamalıydım, özür dilerim. Affet beni.
Dile aferin. Gel seni döveceğim gel.
Hadi hadi git de dövsün.
Canım gelin.
Lan adi ortak. Adi ortaklık kurduk diye bana şey yapman mı gerekiyor lan? Adilik yapman gerekiyor. Sen bana böyle yapmasaydın ben bu mesleğe giremezdim. Ondan sonra belki de ticarette zengin olurdun. Gitti. Yavaşla.
Yapma Asım, ben mi sana bu mesleğe gir dedim?
Sen demedin. Babam dedi ya. Babam gelsin lan o zaman, babam gelsin.
Yavrum, Asım'ım. Yavrum bırak o silahı. Efendi ol.
Hepsi senin yüzünden. Baba olacağına baba ne bakıyorsun ulan? Baba mafyası olsaydın ben şimdi bu meslekte sürünmüyordum.
Ağlama yavrum.
Olur. <laughs> Sen ne gülüyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Delirdin mi yavrum? Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Gülüyorum ağlanacak halime hep annemin yüzünden. Annem gelsin. Annem gelsin.
Geldim yavrum, buradayım ben. Bırak o silahı elinden.
Hep senin yüzünden anne. Niye doğurdun beni? Al beni geriye. Ben geri dönmek istiyorum.
Ana sarhoş filan değil, düpedüz delirdi bu herif.
Ne yapacağız amirim? Birasına uyku hapı bile attırdık. Bana mısın demiyor. İçtikçe açılıyor.
Asımcığım oldu mu bak bütün istediklerini getirdik.
Tamam tamam bırakacağım. Memur arkadaşlar yorulmasın. Son sözüm şudur. İnsanın sözünün dinlenmesi için eline silah mı alması lazım lan? Bitti.